Hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle burada şöyle başladım. Asaf'la beraber neymiş bunun ismi? Süper orijinal filan mekanik adamlar futbol kartlarını açacağız.
Hem de yeni sezon.
Evet, hemen.
Burada arkadaşlar gösterelim.
Burada da var.
Burada yeni sezonlar var ama eski sezonlar da var.
Hadi Asaf, tamam, hadi. Açıyorum ben bir tane. Şuraya koyayım Asaf, sen de açalım.
Tamam. Bir tane açacağız.
Bak, çöpleri buraya koy.
Me gusta Neymar.
Bukayo Saka ve Lewandowski geldi. Çok iyi olan bir tane. Lewandowski.
Bana Hacı geldi.
Hacı ve Okan Buruk geldi. Okan Buruk. Aslında göster ama onları göster.
Bir de Pele geldi arkadaşlar, bakın.
göster. Söyleme. Söyleyerek değil, göstereceğim.
Hacı ve şey geldi.
Rafael Leao. Hacı yoktu ki Asaf. Hacı değil o.
Hacı.
Okan Buruk o.
Ha, Hacı sanıyorum ben.
Çöpleri buraya koyalım. Rummenigge, Vidic, Nkunku.
Bana Ronaldinho geldi.
Ronaldo bakayım.
Ronaldinho. Eski ama.
Ha, ay göstersene.
Ronaldinho ve ay, ters.
Ters.
Buraya koyayım. Bana iki tane yapışmış geliyor.
Ulan
Anneanne kartın kutusunu aldık. Arkadaşlar yine Ronaldinho.
<laughs> Ha bu arada sipariş etmedik. Gittik marketten aldık.
Ama kutuyu aldık. 30'unu çıkarttık ve şey geldi yine.
Icardi!
Bana gelmedi orada.
Icardi!
Abime geldi. Onda iki tane oldu.
Ama Icardi'nin Galatasaray'daki hali hiç gelmiyor.
Bana geldi şey.
Rummenigge. Ama göstermedin.
Aa,
Göster.
Şurum. Bana Icardi.
Maldini, Maradona, Butragueño.
Hayır, yine şey geldi.
Aynı.
Aynısı.
Aslında gösteremiyorsun ki. Açacaksın tamamen. Çöpleri atacağız. Lan
Ağacım.
Kaç lira verdiniz kutuya?
120.
Nereden 20 lira buldunuz?
Cebimdeydi.
Var mıydı para?
Rummenigge ve şey geldi arkadaşlar.
Butragueño falan.
Maradona ve şey.
Burada.
Ya bana Icardi çıksın. Ya yine Ronaldinho.
Of, çok.
Bana Ronaldinho çıkıyor.
Kendi kendine açıldı. Zidane İbrahimovic.
Zidane bana da çıkmıyor.
Tamam, sana veririm.
Bana hiç çıkmıyor.
Ama karşısında
Icardi!
birini alırım ama.
Kime?
Oğlum bu açılmış. Bakın arkadaşlar böyle çıktı. Ya böyle paketi de vardı da.
Hadi 1, 2, 3. Mbappe!
Tam da bu yırtılmış lan, şöyle çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Messi ve Mbappe 99'luk.
Ve Puskas.
Şu an Puskas şey 91. Ay 99.
Dur ya şöyle yapalım da.
Bismillah.
Icardi! Icardi kaç tane çıktı lan?
Lan bilmiyorum, ben de 3 tane var.
Asıl göstersene.
Icardi mi?
Ulan göstermiyorsun.
Unutuyorum. Aa, yine mi?
Asıl oraya düştü bak, almana gerek kalmadı, orada bak. Asıl çok yakından gösteriyorsun ya.
Lan. Ama kutunun oha.
Icardi! Asıl sen de göster bak, şöyle gösteriyorsun.
Sağda. Oha uçtu lan.
Ne?
Paket.
Şunu al, şunu aç demiştim ben sana yani. Oh, Bukayo Saka, Lewandowski, Carvalho. Carvalho.
Oha bum diye ses geldi. Son ve
Güzel. Bak çok yakından gösteriyorsun. Gözük.
uzaktan gör.
İki tane aldım zaten hemen açmak için.
Kim çıktı? Bakayım.
Oliver Kahn.
Aa, bana da istiyorum.
Oliver Kahn.
Yiğit'te de var ondan.
Oliver Kahn.
Çok isterim ben onu. Yiğit.
Lewandowski, Carvalho falan.
Ya gene son.
Şu kadar alıyorum buradan hemen kutudan almamak için yapıyorum.
Ben de.
Ama çok fazla alma, benim kadar al.
İki tane alayım. Ama ağacım çok az kalıyor bazen.
Aslında olsun. Okan Buruk, Pele, Rafael Leao.
Ama sen daha fazla alıyorsun, ben de daha az alıyorum. Lewandowski ve şey çıktı.
Carvalho. Rafael Leao.
Ben lan iki tane oldu.
Rummenigge, Nkunku, Vidic. Ulan şurada 2009 Ronaldo hiç çıkmadı ya. Tek istediğim o şu an. Her şeyi unuttum.
Benim de. Gene kere
Garrincha, Arda Güler, Lautaro Martinez. Bu çıkan tüm oyuncuları tanıyorum ve biliyorum.
ben hiç birazını diyorum.
Aslında sen benden daha fazla açtın ha, onu söyleyeyim, evet.
Lewandowski. Hayır.
Baksana benimkilere. Lautaro Martinez aynı. Az önce açtığımda aynı, o yüzden.
Ronaldinho yine. Çok
Maldini, Butragueño falan.
Maldini. Bismillah.
Aynı.
Icardi.
Kaçıncı Icardi oldu?
Benim dördüncü Icardi.
Öptüm. Butragueño, Maldini falan.
Ha.
Lan iki tane oldu. Aşkım mon amour.
Oliver Kahn istemiştim, bak çıktı. Bu kim ya?
Çok istedim ben de. Bismillah.
Ama sen benden daha fazla açtın yemin ederim.
Biliyorum.
O yüzden biraz açmayı açma dur. Biraz açma dur dedim.
<gasps>
Ne? Beckham.
Beckham çıktı arkadaşlar. Kel olan mı?
Ay dur dur. Sen biraz açmayı bırak çünkü baksana.
Bunu al sen bunu.
Gelmiş çıktı üstüme.
Bendeydi.
Asafmış oradaki. Ben bilmiyordum, ben Yaman biliyorum. Biraz o yana koyuyorum onu.
Hadi muah.
Gene geliyor bilmem ne.
Mbappe ve yine. Yine arkadaşlar şey çıktı. Benim ikinci şeyim oldu.
Asa dur dur biraz açmayı bırak. Çünkü sen çok fazla açtın. Tamam mı? Sen çok fazla açtın.
Bunu açayım son.
Tamam sor. Beckham. Ben 3 tane daha açtıktan sonra sen aç.
Haydi. <laughs> Yine. Arkadaşlar yine çıktı.
Az önce o da bana çıktı.
Hadi açayım da şimdi.
Hayır bekle, ben bir tane daha açacağım bak. Bunu açacağım sonra bir tane daha açacağım.
Tamam sen bunu
Dur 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 Asaf, üçüncüyü açmadım ki daha.
Üçüncüyü aç ben yapayım.
Bu ikinci.
Hadi. Yine mi? Şimdi bana Beckham çıktı.
O Beckham'ı istiyorum.
Hayır. Çok Icardi. Me gusta. Yine mi arkadaşlar?
Rummenigge. Ben açtığım karttaki en iyi kişiyi söyleyeceğim.
Ne? Kim?
Mesela az önce Rummenigge'yi düşün. Asıl göster ama.
Ben gösterdim az önce.
Bak yine yırtık çıktı oğlum, onlar yırtık çıkıyor.
Yine Beckham abime vereceğim.
O bana ver.
Bana ver. Bana ver.
Bir tane.
Bir tane aldım.
Of.
Icardi. Smumadi Icardi. Benim 6. Icardi'm. Yani Icardi'yi Allah'ım inşallah çok iyi birisi çıkar. Neymar bu ne ya? Bu ne?
Garrincha. İyi olanları söyleyeceğim arkadaşlar.
Sana da Beckham çıkar. İnşallah. Lan düştü.
Ya bana vereceksin ya zaten bir tane.
Sony yine mi? Beni bırakmıyorsun.
Puskas.
Abicim bu senin olsun.
Hasan ama sen çok hızlı açıyorsun. Biraz bekle beni. Bunu açtıktan sonra belle. Bekle. Belleme.
Belleme. Ya bu tamam.
Tam biraz bekle. Bekle şimdi. Sen o sırada çöpleri çöpe at.
Son tamam.
Kendi kendine açıldı bak bu. Messi Puskas. Oğlum kaçıncı Puskas bu?
Ronaldinho yine.
Bu 5 milyarıncı Puskas'ım benim.
Bana da ver. 1, 2, 3, 4 lan. 1, ya.
Oha. Oliver Kahn.
Bana yine bu eski kart geldi.
Elini çek de alayım.
Ne oldu? Video üstü.
Lan video düştü mü? Şimdi bekle Hasan.
İbrahim Zlatan.
Bekle bak, açılmamışlar burada.
Öbürlerini de al. Buradan mı alacağız?
Evet buradan alalım ama kutuyu nereye koyacağız? Telefonu nereye koyacağız? Bekle bekle.
Dur dur. Dedemde şey vardı. Eski mi?
Arkadaşlar. Bir tane açacak kesin.
Al.
Oğlum çok sıcak olmuş. Bir dakika bekle Asaf. Asaf hemen niye açıyorsun?
Ben bekliyorum seni böyle.
Biraz daha yakınlaşayım. Tamam. Kılıfı da açayım. Kılıf çünkü şey. Neuer?
Yine Beckham. Arkadaşlar bana Beckham da var ben.
Icardi.
Kaçıncı Icardi ya?
Asaf sen çok hızlı açıyorsun. Biraz bekle.
Yine Beckham.
Tamam biraz bekle. Bekle. Tamam bekle. Bekle. Ben 3 tane daha açayım sonra açmaya başla zaman yine.
Çüş benim bu kadar oldu. Hayır karışmışlar.
Bir şey olmaz. Lan bu açık.
Ne oldu?
Hayır oğlum bu benimmiş. Bekle bekle o benimmiş.
Açalım. Ben de açayım. Zlatan İbrahimovic.
Bana bir Beckham çıkmadı lan. Ulan Beckham.
Beckham mı çıktı? Ne oldu?
Yok annem arıyor. Açamam.
Zlatan İbrahimovic.
Videodayım. Arkadaşlar böyle olsa olur mu? Yüzüm böyle. Bence olur.
Zidane. Zidane çıktı.
Mehdi Taremi de çıktı.
Sonunda Zidane ya. Benim Zidane'ım
Zidane. Ne oluyor?
Zlatan İbrahimovic de mi var?
Bir dakika. Ha, tamam.
Ne oldu annem şey mi?
Yok o beni aradı da anneannem arasın çünkü ben videodayım.
Zidane bir kere daha çık lütfen aşkım.
Yes Beckham.
Hani? Bana da Beckham çıktı.
Bak sana bu kadar veriyorum Asaf. Bunları aç.
Sonra başka vereyim.
Birkaç sonra vermeyeceğim.
Neden?
Anneanne bir
<coughs> Ne haber?
Biz gösterme lütfen.
göstersin sonra.
Beckham!
Beckham.
Bakar mı? Bu hale bak. Dedesi para vermişti akşam olarak.
Asaf niye?
Vallahi Aysun 1 milyardan çok para var ha burada, biliyor musun?
Oha.
Ne?
Her gördüklerini istiyorlar kızım.
Ne çıktı? Anlamadım.
Kızım.
He, kızım o benim.
Ama dızım dedin.
Kızım.
Dızım dedin.
Rummenigge.
İki tane Roma.
Annenize bakın az, annenize.
Bakamam.
Niye?
Öyle videodayım. Lan! Kartlarımı sana attım.
Beni bu gece hiç uyutmamışlar Aysun.
Abim gel neden?
Ben Asaf'la yattım.
Neymar! Mesut Neymar Mesut Zlatan İbrahimovic.
Bunu da yolladım dedesinin yanına. 5 dakika sonra geldi. Anne anne ben korkuyorum. Oğlum ne bu? Niye korkuyorsun deden yanında?
Ne oldu? Ya ya ya!
Aa, ha tamam.
Ver!
Yok oğlum benim elimdekiydi bu.
Benim
Bu. O bu.
Zlatan İbrahimovic yine.
Bakayım. Tamam. Icardi. Aslında göstermedim bile.
Ne?
Göstermedim. Yok böyle yaptı.
Yine Beckham. Ne oluyor ya? Beckham benim peşimi bırakmıyor.
Bence sen benden daha fazla açtın. Icardi kaçıncı Icardi oldu ya? Arkadaşlar bu 2009 ya.
Benim sonuncu var şu an.
2000.
Abi sende neden çok var?
Çünkü sen benden fazla açtın. Arkadaşlar bir şuraya bakın, bir buraya bakın.
Bir tane ver.
Ne? Niye veriyorum Asa?
Ya ağacım benim bitti ya.
E Asa tabii biter çünkü. Arkadaşlar onun baksanıza. Ya burada Ronaldinho. Aa!
Bitti benim kart.
Al bana aç. Bana aç.
Senin.
Bana aç. Oha.
Elime yapıştı.
Kim? Aynısı.
Yine sana açayım mı?
Az önce.
Ben sana açayım çünkü.
Asa bir tane daha anneanneme getir, anneannem açsın bir tane de.
Tamam, sen bana ver.
Bak bunu anneanneme getir.
Tamam. Ronaldinho. Anneannem açsın benim de. Anneanne, anneanne.
Ronaldinho.
Getirdim.
Kim çıktı? Hayır ya. Okan Buruk.
Şimdi ben açayım sana. Ben senden alıp açayım.
Oğlum hiç istediğim biri gelmedi ya. Bir Beckham gel oha.
Maradona çıktı sana da.
Ronaldinho.
Dur sana açıyorum ya ben.
Yok daha dedeme götür Asaf.
Onu Beckham çıktı sana. Versene bir şey götüreyim dedeme. Dur ya. Zor atlıyorum. Dede.
Ben de açayım arkadaşlar bunları. Geliyorum.
Anneme söylersin anne.
Evet arkadaşlar, tüm kartları bunun içine koydum.
Arkadaşlar ben de buna koydum.
Arkadaşlar koydu. Ben de bunun için.
Ama benim daha fazla girdi.
Benim de burada bir sürü var.
Benim de. Sığacak. Sığmadı sana.
Bir sürü var. Neredeyse sığmayacaktı yani, o kadar. Like atmayı, abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay. Ah. Ah. Uf, çok kötü acıyor.